Hmm. Masamın altında kendi tatlı dünyam var.
Wow!
Kesinlikle bu küçük marshmallow'ya ihtiyacım olacak. Ve tabii ki çikolataya ve jelibona ve tabii ki bu tatlı şeye. Peki ve Skittles'ta. Görünüşe göre çok iyi. Wednesday nasıl parlak malzemelerim var. Ne? Bunların hepsini masanın altında mı buldun? Belki beni de bir şey bekliyordur. Hmm, her şey boş.
Okay.
Garip. Enid, bunlarla ne yapacaksın? Henüz aklıma bir şey gelmedi. Aa, ne kadar gürültülü. Kapat şunu. Yaşasın. Hamurum hazır. Şimdi onu iyice yuvarlayacağım. Aa, Wednesday, şeyi ezdin. Wednesday. Ya çok kötü, muhtemelen acı çekiyor. Ne diyorsun orada? Mırıldanma. Neredeyse hamuru açtım. Sen de başla. Ne istiyorsun ne? Aa şey, burada mısın? Hamurun altında mı? Pardon şey, yine elimin altında dolaşıyordun. Tamamdır. Ellerimle biraz egzersiz yapmalıyım. Mükemmel.